Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dream League Soccer 2017 serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümü izlemek isterseniz şurada sağ üst köşede kartlar bölümünde bulabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz hemen aşağıda abone olabilirsiniz. Videoyu beğenip paylaşarak da bana destek olabilirsiniz. Bu arada bu arka planı gördüğünüzde geçen bölüm demiştiniz. Bir kişi yorum yapmıştı daha doğrusu. Abi helal olsun iş yerim falan filan demiş. Bu arada ben elemanım burada. İş yerim benim olsa şu arka planı öncelikle değiştirdim veyahut da bir şeyler yapardım. Ya da şurada tavana bir perde takardım. Basardım. Şuraya çekerdim perdeyi, 10 numara yapardım. Dükkan benim olmadığı için hiçbir şey yapamıyorum. Neyse, bugün Manchester City'ye gideceğiz. Deplasmana gideceğiz. Evet, istatistikler diyelim, fikstür diyelim. Bugün Manchester City'den sonra Atletico Madrid'le evimizde oynayacağız. Sonra Liverpool... O bir dakika. Bir dakika. Küresel Mücadele Kupası, Elit Kupa nerede? Hacı Elit Kupa ben ikinci kanal için saklıyordum. Elit Kupa'ya bayağı bir ara vereceğiz gibi. Bu bölüm Atletico Madrid ve City yapacağız. Sonraki bölüm Liverpool ve Juventus olacak gençler. Ha bu arada gençler yeni bir formamız var. Abdurrahman Demir yaptı. Ona da buradan tekrar teşekkür ederim. Bu arada bir türlü size formayı gösteremedim. Çünkü yerini bulamadım. Umarım ismini de yanlış söylememişimdir. Görmüş olduğunuz 3. formayı ekledim. Ben ikinci formayı değiştiresim gelmedi. Neyse, onda emek verip yapmışım. Böyle güzel bir forma. Neyse. Dostum. Ne diyorsan hayır diyorum. Çık bakalım. City maçına doğru gidelim. Hemen o formayı seçelim. City sen aynı formanla çık. Bu arada gençler seriye 10.000 izlenme falan geçtiği zaman yeni bölüm çekeceğim veyahut da 1000 like geldiği zaman çekeceğim. Ama like'lar gelmiyor nedense. Evet, şimdi maça direkt City'lere başladı. Gökhan İnler şimdi baskı ederken Can derken olmadı. Klişi o da olmadı. Şimdi Gökhan İnler, bu arada hala yedeklere çıkıyorum ya. Hala has kodumu oyunu alamadım gitti. Ha, Quaresma'yı almışım. Gomis almışım. O almışsın. Bunları almışsam iyi. Şimdi ver bak Gökhan Töre'ye doğru. Gökhan Töre. Gökhan Töre. Gökhan Töre yapıştırdı. Ve 8. dakikada City karşısında 1-0 öne geçiyoruz. Artık dakikadan sonra artistik gol atmaya çalışalım. Görmüş olduğunuz gibi pozisyon bu şekilde. Gökhan Töre ile güzel bir gol atıyoruz. Şimdi dakika 8. 1-0 öne geçecek City karşısında. Şimdi bu dakikadan sonra artistik hareketler yapmaya çalışacağım. Alabilsem topu. Bu arada 4-3-3'e geçtim yanlış değilse ben. Evet geçtim, tamam. Has kadroyu almışım büyük ihtimal. Şimdi Quaresma'yı gördük, güzel. Quaresma ona sıyırsaydın iyiydi. Quaresma oh, bir defa da pasa basmasam güzel olacak ya. Yukarı doğru parmağıyla çekik gök topu havaya kaldırdık. Ondan sonra gökkuşağı hareketi mi deniyordu. Onu yapıp ondan sonra topu ağlarla buluşturmayı planlıyordum. Ama olmadı işte. Quaresma. Quaresma alıyordu, kaptırdı. Şimdi Can aldı. Verdi pası tekrar. O kaleciyi ben karıştırdım. Bir dakika, ben pas verdim bu arada kaleciye. Şeyi benim aklımı karıştırdı. Hakem benimle aynı renkte giyinmiş ve benim aklımı karıştırdı. Orta geliyor. Şeju. Ya bu Şeju'nun her yerde kafası var ya. Şu Pepe'yi artık bir alsak da şu adamın yerine. Bir Pepe çıkmadı gitti artık.
Maçtan sonra bakacağım. Umarım Pepe çıkar ya. Şu adamın yerine Pepe'yi koymayı istiyorum artık. Çocuğu sola çekeceğim. Gomis. Şimdi gördüm Quaresma'yı. Quaresma. Quaresma. Vuramadım ya. Vuramadım. Sonunda yaptım. Ama bir sefer de vuramadım. Atacağım. Bugün artistik bir gol atacağım. Geçen bölüm atmaya yok. Geçen bölüm atmaya çalıştım. Atamamıştım galiba. Ya da ikinci kanalımızdaki maçta olmuştu. Arifdogangame kanalımızda da abone olmayı unutmayın. Orada elimden geldiğince videolar atmaya çalışacağım. Şimdi Quaresma. Quaresma. Quaresma sıyrılamadık. Ondan sıyrılırız dedik ama olmadı. Çok kötü oynuyoruz. O Fernandinho, bir dakika, Fernandinho değildi. Fernando'ydu şeye gelen. Topu kaldır. Çok enteresan bir gol attık. İstediğim bir gol olmadı. Aslında bir topu kaldırması için yukarı doğru hareket yapması istedim. Yapmadı. Burada yapmadı. Nasıl oldu ben de anlamıyorum. Yürüyerek gol attık. Evet, başlık bulundu. Yürüyerek gol atmak. Neyse, artist gol etmeye gerek yok. Yürüyerek golümüzü attık. Neyse, biz yine de şovumuzu yapmaya çalışalım. İnler. İnler aldı. Tam pası veriyordum ki adam maçı bitirdi be. Görüntü ikinci yerden. Bakalım ne olacak. Dırar. Gomis. Quaresma'yı güzel gördüm. Quaresma. Quaresma güzel sıyrıldı. Quaresma. Şimdi Quaresma yaptı ortasını. Gomis'in bulundu. Gomis ne yaptın? Sen güzel kafa atıyordun ama. Dakika 52-0 öndeyiz. Gomis güzel kafa vuruşunu kaçırdı. Dırar. Bu arada Dırar oyunda forvet arkası olarak gözüküyor. Biri de geçen gün demiş ulan mal of sağ kanat. Ne bileyim onun sağ kanat olduğunu. Bu arada pasa bastım yine. Ben de nereden bileyim sağ veyahut da sol kanat olduğu. Yanlış hatırlıyor olabilirim ama oyunda ben ne pozisyon gözüküyorsa ben ona göre şey yapıyorum. Oyunda yanlış. Mesela Belhanda orta saha, oyunda forvet yapmışlar. Oyunun büyük bir eksiği yani bu. Şimdi aldık güzel. Quaresma. Quaresma. Top ayağa gelmeden artistik hareket yapmaya çalışırsa Quaresma da enteresan bir şut çeker. Evet, alışacağız bunlara. Top ayakta değilken olabilecekleri düşünmemiz lazım da. Gökhan Töre. Gökhan Töre. Ya niye ben pasa basıp duruyorum ben anlamıyorum. Top ayağımdan açıldığı için mi oluyor? Şimdi ver pası güzel. Gökhan Töre ver pası Quaresma. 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 Quaresma yap şunu. Ya Quaresma niye yapmadın ya? Adam yapmadı bir türlü. Yukarıya kaldırmak için çektim bir türlü yapmadı Quaresma. Keşke şut çekseydim bari, en azından gol olsaydı. İnler. İnler de topu kaptırdı. Tekrar geri aldı. İnler aldı geri verdi pası Gökhan Töre. Gökhan Töre Quaresma değil Gomis'i. Gomis şimdi Quaresma'yı gördü ama olmadı. Gomis şimdi tekrar Quaresma. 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 Oo. Enfes bir gol kaçtı gençler, gördünüz mü? Ama tekrar yok mu? Tekrar yok mu? Anı yeniden oynat. Ya, yokmuş ya. Tekrar yokmuş be.
Ama üst sağ 90'a atıyorduk be. Şimdi inler. Umarım offside yoktur. Varmış evet. Olmasaydı artistik gol geliyordu. Şimdi Quaresma. Quaresma şimdi Gomis'i gördü. Gomis. Gomis sıyrılamadı. Gomis. Gomis aldı. Gomis tekrar aldı. Şimdi verdim pası. Verdim pası. Quaresma. Hadi Quaresma alırsın. Aldım güzel. Ama kimse yok. Kimse yok. Hadi orta yapalım buradan. Hadi be, olmadı be. Klişi. Ve maç bitiyor. 2-0 gençler. Çok güzel bir gole yaklaştık. Olmadı ama yapacak bir şey de yok. Maçın adamı Gökhan Töre olmuş. Bu arada ligde liderliğe yükseldik tekrardan. Zirvedeyiz. Geçen bölüm Paris'e yenilmiştik. İlk defa yenilgimizi aldık. Teklifini kabul etmiyorum dostum. Transfere bir bakalım bir. Evet, Pepe yok. Lens de yok. Fenerbahçeli çoğuncu da yok. Ne, ikinci sıradaki işte adını bilmiyorum. Evet gençler, devam ediyoruz. Atletico Madrid'e karşı oynayacağız ve hiçbir transfer yok. Neden yok ben de anlamıyorum. Neden oyuncular yok? Neyse biz ev sahibi formasına girelim. Bu arada o takım yorgun. Birkaç oyuncuyu değiştirsek iyiymiş. Şimdi Quaresma'ya doğru güzel bir pas gelmedi. Şimdi Mas baskıya gitti. Mas şimdi aldı verdi pası Gomis'e doğru. Gomis'e doğru vermiştim ama ben. Niye alıyorsunuz orada? Quaresma. Oğlum adamı indirdiler. Hoca adam indirdiler. Şimdi güzel. Gomis de. Gomis. Hadi ya, ne yaptın sen ya? Tam artist gol geliyordu. Gomis mahvetti. Şimdi Klişi. Koştun, aldın, güzel verdin pası Quaresma'ya doğru. Quaresma şimdi kaldırdı. Töre'ye doğru. Töre gidiyor. Töre, Töre, Töre. Hadi be. Ya gol kaçtı yine ya. Bakın pozisyona bakın ya. Burada kaldırdık. Göğüs kontrol yapmış adam ya. Akrep vuruşu yapsana. Yapamadık orada akrep vuruşu çünkü. Pasa bastık yanlışlıkla galiba. Şimdi Can'a kaldı. Cana'dan Quaresma. Ya Quaresma nasıl göremezsiniz sen ya? Al bir de faul yapar ya. Gomis ne yapıyorsun sen? Olmuyor böyle. Ayıp ediyorsun ama. Şeyco bak defansı sana ayar oluyor. Eskiden Galatasaraylıydın. Artık değilsin.
Ol bir dakika. Bir dakika, atacağım o golü. Atacağım o golü. Şimdi ver pası. Gomis alırsın. Gomis. Gomis. Gomis ne yaptın sen? Ho adamlar yeni kalesine şut çekti resmen. Şimdi Quaresma. Ya yine mi Sergio orada? Töre yapıştır. Oğlum Töre ne yaptı? Töre miydi o? Adam gökyüzüne yapıştırdı. Ben öyle bir şut beklemedim. Sert olsun diye bastım. Adam gökyüzüne yapıştırdı. Dırar. İndir bakalım. O mas mas mas. Bas geri. Ne yapıyorsun sen mas? Bas geri dedim. Ben sana adama bas demedim. Hadi. Oğlum bakma sana. Adamlar hep bakıyor ya. Biri alacağım diyor, gerisi izliyor onu. Maç izleye gelmediniz buraya. Oynaya geldiniz. Can. Can gidiyor. Burada Quaresma. Bir dakika, koşanı gördüm. Quaresma'ymış o. Quaresma. Hadi be. Niye olmuyor? Niye artistik gol olmuyor? Artistik gol atmaya çalışıyoruz. Bir türlü atamadık. Aha gol yiyeceğiz. Aha gol yiyeceğiz. Aha gol yiyoruz. Evet. Atamayan atarlar. Kemiro attı. Yanlış değilse telaffuzu yanlış değilse. Oha, bir an hızlandı. Burada adam defansa İshak geçti arkasına ve topu ağlarla buluşturdu. Neyse bir gol atalım ilk yarı da. Şimdi Gökhan Töre, Quaresma. Quaresma şimdi patla, yardır. Yardır, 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 yardır. Şimdi ortası geliyor. Gökhan Töre'ye gelmedi. Gökhan inler. İnler kaleci. Hadi be. 2 dakika uzatma diyorsun da maç Quaresma'ya Sergio'ya gelmedi. Ya bu Sergio'yu bir çıkarın şu defansa. Bir dakika ya. Ben bu adamı niye değiştirmiyorum ki ya? Şu Sergio'nun yerini bir değişir ya. Bir dakika, bu hangisinin kafası güzel? En azından Tosic'ki daha iyi. Tosic bu arada sol bek ama o defans oynatıyorum. Defansta adam yok. Görüntü ikinci yarıda. Artık artistliği bırakalım. Düzgün bir şekilde golümüzü atalım. Quaresma. Quaresma sol sağdan ya, sol sol. Ben bir dakika, solu mu sağ mı karıştırdım ben? Bu adam peşinde 2-3 kişi koşuyor. Aa Can, yaktın beni Can. Offside'da ne bekliyorsunuz anlamıyorum. Aa, şu an bugün şanssızlık başladı galiba. O Can'ın önündeki topa vurdu. Can şimdi attı Quaresma. Quaresma da pasını attı. Pasını attı ama kaleci de kaldı. Oblak. Oblak. Galiba öyle bir şeydi. Şimdi Tosic vurdu kafayı güzel. Ama Quaresma'ya gelmedi. Şimdi Tosic o orada bir an kasma mı oldu? Quaresma. Şimdi gördüm. Gökhan Töre'yi gördüm. Gökhan Töre evet. Pasa bası tutarken şut çekmiş olduk bir nevi. Artistik gol atalım derken gol yedik. 1-0'ın şimdi üzerine yatacak Atatürk mantık anlaşılan.
Yine mi bir yenilgi olacak? Paris'ten sonra yine mi bir yenilgi olacak? Topu kaldırdım Quaresma'ya doğru. Quaresma hızlısın. Quaresma aldı. Quaresma. Quaresma tövbe. İşte bu. 73. dakika. Quaresma beraberliği getiren gol atıyor. Pozisyon tekrarı. Burada Quaresma sola çok gitmişiz. Topu kaptırdık. Aldık tekrar. Şutu çekiyoruz ve topu ağlarda. Beraberlik geliyor 73'te. Bu arada rakip oyuncu değişikliği yaptı. Quaresma baskı. Quaresma. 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 Orada istediğim şeyi yapamadım ve sonuç olarak taç oldu. Corner oldu pardon. Şimdi Gomis. Gomis'in kafası güzeldir evet. Kaleyi tuttu. Şimdi Quaresma. Şimdi Tosic. Ya Tosic sen bari yapma be. İnler verdi pası. Şimdi Quaresma'yı görmek istedik. Ya şu Quaresma'yı bir göremez olduk ya. Adam nerede? Umarım offside'de değildir. Quaresma. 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 Kaleci bakar. Quaresma atar. Bak kaleci bakar, Quaresma atar. Demin de Quaresma'yı atacaktık biz aslında. Ama işte istediğim bir hareket yapmadım. Topu kaldırıp yokuş hareketini akrep vuruşu yapacaktım. Ama olmadı işte. Şimdi artık 2-1 öne geçtiğimize göre artık bir hareket denemesi daha yapabiliriz. Quaresma alıyordu, alamadı. Gomis. Gomis alamadı. İnler. O da alamadı. Şevcu aldın güzel. Gomis aldı. Şimdi Quaresma'yı gördük. Quaresma sıyrıldı. Quaresma. Quaresma. Oo, nasıl bir vuruş yaptı öyle? Pozisyon tekrar var mı? Var. Tekrar izliyoruz. O sağda adam bomboşmuş be. Ona verseymişiz. Enteresan bir vuruş yaptı ha. Her zaman akrep vuruş yapmıyormuş. Sağdaki adamı görseydim sağdaki adamla bir şey yapabilirdik. Şevcu. Şimdi gördük Quaresma'yı tekrardan. Quaresma. Ya pasa bastık elimizle ya. Şu pas tuşunun yerini değiştirsinler ya. Hep ona basıyoruz 2'ye 1. Şimdi hadi ya, tam topu kaldıracaktım Quaresma'nın olduğu noktaya doğru maç bitiyor gençler. 2-1 kazanıyoruz. Quaresma maçın adamı oluyor. Ve devam et diyelim. Zirvedeyiz. Arsenal bir puan arkamızda. Yani kaybetseydik Arsenal liderliğe geçecekmiş. Neyse gençler, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bir sonraki bölüm artistik golümüzü umarım atarız. Quaresma'ya yaklaştık ama atamadık. Transferlere bakacağım ben. Bakıyorum iyi bir Pepe yok tabi, baktım Pepe yok. Pepe çıkmıyor ya, böyle bir şey olamaz ya. Bir daha bakacağım. Oyuncular, istediğimiz oyuncular çıkmıyor nedense. Böyle bir sıkıntı var. Bazıları diyor ki mod falan indir. Mod falan indiremem gençler. Çünkü oyun elit kümedeyiz. En üstlükte mod indirsek oyunun başına döneriz. Neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no Love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.